Allah'ını seven konuşsun ya. Yarım saattir susuyoruz. Ya sessizlik beni aşırı geriyor, bilmiyor musunuz?
Vallahi bana hiç bakma. Ben ne konuşacağımızı bilmiyorum.
Ben de.
İstersen sen başla Asya.
Ben ne anlatacağım ki şimdi?
Seni neyin bu kadar kırdığını söylemekle başlayabilirsin. Bu sefer hepimiz seni dinleyeceğiz.
Yani Mavi'yi bırakıp gidecek kadar seni ne kırdı anlamıyorum.
Ben uzun zamandır görünmediğimi düşünüyorum. Yani Mavi Ay için çabalarken sanki Mavi Ay beni görmüyor gibiydi.
Ben görüyordum vallahi.
Sonra bazı kişisel problemlerim oldu. Onları da bilmediniz. Ama şimdi böyle oturup beni dinlediğinizi görünce düşünüyorum da ben size anlatmadım ki. Hep kendi başıma halletmeye çalıştım. Kendi başıma çözmeye çalıştım. Kısmen çözdüm de. Ama bir yerden sonra yoruldum galiba.
Bir dakika bir dakika ya. Senin bu kadar sıkıntın vardı ve bizim bundan haberimiz yoktu öyle mi?
Ben anlamıştım. Biliyordum yani.
Ben de biraz baskı yaparak öğrendim.
Eh, öyle oldu.
Vay be kardeşim, görüyor musun? Biz ayakta uyuyormuşuz.
Sorma kardeşim, şoktayım.
Şimdi anlatacaksın, itiraz yok.
Sayılır. Babamın işleri de iyiye gidiyor. Yani ben de iyiyim. Üzülmeyin ha.
Ah be Asya. Kızacağım ama kızamıyorum. Niye bize söylemedin ki? Biz her şeyimizi seninle paylaşırdık.
Biz neciyiz burada?
İyi ki varsınız. Sizinle bunları paylaşmadığım için özür dilerim.
Asıl biz seni kırdığımız için özür dileriz.
Tamam. Sanırım ben anladım. Sıra bende.
Hadi bakalım.
Bazen ben kazanmak konusunda çok takıyorum. Farkındayım.
Bazen mi?
Tamam, bazenden biraz daha fazla ama... Yani her şeyi bir yarış gibi algılıyorum galiba. O günkü tartışmamız da kızlar ve erkekler arasında olan bir yarışma gibi. O yüzden sizin kalbinizi kırdım. Ama burada herkes için de söz veriyorum ki... her olayı yarışmaya çevirmeyeceğim.
Pençeyle olan olayları da mı?
O kadar uzun boylu değil.